Türkiye Ligi ikinci hafta mücadelesinde Kasımpaşa evinde Antalyaspor ağırlıyor mücadeleye. Mustafa Pektemek'in dokunuşu ile Kasımpaşa başlıyor. Yosef Venyo verdi pasını Ferhat Kiraz'a. Ferhat Kiraz verdi pasını diğer kanada doğru ama Musa Nizam girdi. Antalyaspor'da araya Drol. Pas hatası Ricardo Quaresma. Kasımpaşa etkili geliyor. Ricardo Quaresma, Diego Angelo girdi savunmada araya. Verdi pasını Jevtovic. Antalyaspor çıkmaya çalışıyor. Nomari kaptı topu. Adem Büyük Kasımpaşa geliyor. Mustafa Pektemek. Adem Büyük. Ferhat Kiraz girdi cezaya içine, şutunu çaktı ve Özen çıkardı, kurtardı ve top korner. Korneri Quaresma kullanıyor. Yaptı ortayı Quaresma. Nomari'ye vurdurtmadı savunma. Menez. Jeremy Menez. Antalyaspor çıkmaya çalışıyor kontra. Eto kontrolünü yaptı, verdi pasını Drol'e. Antalyaspor geliyor. Atıf Şeyşo. Atıf Şeyşo. Drol. Yekta Kurtuluş. Kayarak bir müdahale Jevtovic. Atıf. Antalyaspor etkili geliyor. Kaleciden hata. Menez bunu değerlendiremedi. Top yine Antalyaspor'da. Yekta Kurtuluş girdi içeri. Yekta Kurtuluş. Eto. Samuel Eto. Antalyaspor deplasmanda öne geçiyor. Burada Menez bitirememişti. Yekta güzel girdi burada araya. Topu kaptı. Gitti. Ve Eto'yu gördü. Eto da güzel bir şekilde bitiriyor. Kasımpaşa sıfır, Antalyaspor bir. Santa ile oyna. Kasımpaşa tekrar başlıyor oyuna. Mustafa Pektemek'in dokunuşu ile. Ricardo Quaresma. Ricardo Quaresma verdi pasını Mustafa Pektemek. Hızlı cevap vermek istiyor Ferhat Kiraz, dönemedi. Jevtovic. Antalyaspor çıkmaya çalışıyor. Chico. Chico verdi Çeluska'ya pasını. Çeluska uzun gördü Menez'i. Menez'den uzun bir pas. Popov girdi Kasımpaşa savunmasında araya ve ilk yarı böylece Kasımpaşa sıfır, Antalyaspor bir sonucuyla sonuçlanıyor. İkinci yarıya Antalyaspor başlayacak. Menez'in dokunuşu ile Antalyaspor ikinci yarıya başlıyor. Şala. Kasımpaşa beraberlik golü arıyor. Mustafa Pektemek. Ricardo Quaresma. Mustafa Pektemek. Mustafa Pektemek kayarak bir müdahale. Korner kullanacak. Musa Nizam'ın müdahalesi korner. Ee, Kasımpaşa Quaresma yapacak ortayı. Köşe vuruşu kullandı Quaresma. Nomari vurdu, kaleci. Kaleci çıkardı. Eto. Geri döndü Musa Nizam'a.
Angelo. Atıf. Ve şimdi Kasımpaşa çıkıyor. Adem Büyük. Beraberlik golünü arıyor Kasımpaşa. Adem Büyük. Mustafa Pektemek Cico savunmada araya girdi ve uzaklaştırdı. Ama top yine Kasımpaşa'da kaldı. Şala. Kasımpaşa yükleniyor. Ferhat Kiraz girdi içeri. Ferhat verdi pasını Nomari. Verdi pasını Şala'ya. Şala orada neler oluyor? Çeluska girdi araya. Jevtovic. Antalyaspor çıkmaya çalışıyor. Eto. Şimdi Antalyaspor geliyor. Kafa topları. Şimdi Antalyaspor'da kaldı top Eto. Kayarak bir müdahale. Kaleci Köse uzun kullandı. Takım arkadaşları atak yapsın diye ama top Antalyaspor'da kaldı. Angelo. Risk aldı. Offside yaptırmak zorundaydı. Savunmada kimse yoktu çünkü. Kale vuruşunu kullandı Ramazan Köse. Şimdi Antalyaspor'da kaldı top diyecektik ki Kasımpaşa kaptı. Beraberlik golü için son bir şans. Kasımpaşa adına Ferhat Kiraz ilerliyor Nomari. Ferhat Kiraz'ı gördü. Ferhat. Ferhat arkayı gördü. Ferhat Quaresma. Quaresma son dakika golü. Son dakika golü. Beraberliği buldu Antalyaspor e, Kasımpaşa. Ferhat güzel geçti oradan. Arkayı muhteşem gördü. Quaresma da kaleye atmak kaldı ve golünü atıyor Quaresma ve böylece mücadelede hakem Santa ile bitiriyor. Kasımpaşa beraberliği son dakikada kurtarıyor. Kasımpaşa bir, Antalyaspor bir maç sonucu.